Laktoferinin bağışıklık sistemini nasıl yükselttiğini size biraz anlatayım. Sizin de yararlanmanızı isteyeceğim çocuk veya yetişkin formunda herkesin rahatlıkla kullanacağı bir çünkü besin takviyesidir. Laktoferin yüksek bir antoksidandır. Laktoferin antoksidan özelliğiyle dolayı biz hastalıklara karşı koruyucudur. Ama laktoferin doğal olarak da bağışıklığımızı güçlü bir şekilde modüle eder dengeler. Ve laktoferin antimikrobiyal özelliği ister virüslere dediğimiz o bizim soğuk algını, griple karşılaştığımız virüslere isterse bakteri enfeksiyonlarına karşı ben oradan akneye kadar düşünebiliyorum isterse kandize gibi mantar enfeksiyonları karşı büyük bir antimikrobiyal kurumalık e, defans sağlayacaktır. Laktoferinin bu özellikler yanında, laktoferin vücuttaki demir seviyelerimizi de yükseltici için anemi kişilerdeki özellikle bağışıklık düşmesi ve sık sık hastalanmalarına karşı alınan iyi bir önlem olacaktır. Laktoferin'i ve yetişkin rahatlıkla kullanabilirsiniz.